Merhaba arkadaşlar. Ben deney uzmanı DorukCA Yavru. Şimdi kuğular neden ıslanmaz diye bir tane deney yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu pamuğumuzu alıyoruz.
Malzemelerimizi say istersen.
Ha, doğru ya. Malzemelerimiz yağ. Bir de kavanozun içinde su. Bir de peçete. Bir de iki tane pamuk. Bunu alalım arkadaşlar.
Evet.
Bunu atalım. Aa, battı. Battı arkadaşlar. Şimdi bunu alalım.
Bakalım o pamuk iyice dibe çöksün.
Evet, o pamuk.
Evet, battı o pamuk.
Çıksın. Evet. Evet arkadaşlar. Bu pamuğumuzu yağ batıracağız şimdi arkadaşlar.
Biraz çok çok yap istersen.
Hop, hadi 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 pamukçuk. Hadi pamukçuk. <laughs> Güzel pamukçuk. Yumuşacık pamukçuk. Yeterli. Çünkü çok sarı oldu galiba.
Tamam, dene bakalım.
Tamam, deneyelim.
Aa, batmadı.
Batmadı.
Evet. Başarılı oldu mu? Evet.
Evet.
Başarılı oldu deney uzmanı.
Evet, başarılı oldu.
Peki amaç neydi bu deneyde?
Teşekkür. Bir dakika. Ya teşekkür edeyim. Teşekkürler ya bize yardım ettiğin için. Hı? Bu ne? Bu deneydeki amaç? Ne söyleyeyim ben şimdi?
Hı hı.
Bu deneydeki amaç kuğular neden ıslanmaz? Çünkü kuğuların kanatlarının altında yağ tabakası vardır. O yüzden ıslanmazlar.
Evet. Evet.
İçi de yağla doludur. Yağ tabakası olduğu için.
Evet. Evet, doğru. Çok teşekkürler deney uzmanı.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Süper oldu o deney. Eğlenceli oldu senin için de.
Evet.
Evet. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmaya devam edin. Beni takip etmeye devam edin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.